Bakalım Pro Muro var mı? Yok. Master falan olmadan Pro gelmiyor herhalde. O kanka domalttım diye klip alamaz yani bizim takımda. O yüzden rahatım. Çok temiz şu an takaslar. Bunda iki oluyorum ama farkında değil sanırım. Şu an mükemmel ötesi takasladım ama burada mı iki oluyor? Aynen. Ananı onu demeseydim. Gene geldi bu Kai'Sa. Kim ki bu Kai'Sa? Korkuyorum ya. Oğlum vallahi çok vuruyor. Abi dodge'layamadım. Güzel. Bayağı iyi oldu. Batu Baba hoppala. Ulan o hiç gelmedi. Double buff. Şu an daha iyi. Rahat kalacağız lane'de. Red buff'um olmasa şu takası yapmazdım. Bak mümkünatı yok. Çünkü Ornn böyle takaslarda hep şey çıkıyor. Daha karlı çıkıyor. Tamam. Acaba canı ne kadar hızlı yenilenir? Abi para gelmedi. Ya ananı satayım. Ben gittim para geldi lan. Bayağı hesaplamayı yanlış yaptık. Nasıl lan? Oha beni kesiyor mu böyle? Oğlum bu çar ne? Dalga mı geçiyorsun kanka benimle? Adamda Bramble Vest var lan. Beni görüyor herhalde.
Bayağı iyi oynadık. Adamı sonuna kadar inandırdık abi. B'ye atalım. Bitiyor mu? Yok. dört yüz gold. Aa, T P'm geliyor ya. Beklerim kanka. elli saniye koridorda kalırım net. Ananı satayım. Oha! Ya bu çar ne kanka? Nereden tuttu o bana gene ya? Ellerini boşalsın da alacağım. Red buff kurtardı. Devam etse keserdi sanki. Hit atamıyor mu bir tane daha? Geleceğini tahmin ediyordum ya. Kuşlar olmasaydı Hansuo Max meslek. Evrim kesene bereket. Teşekkür ederim. Burada değilsin muhtemelen de. Parayı geri atmayacağım, haberin olsun. Aa, öleceğim lan. Aynen tamam, bunu istiyordum zaten. Dedim Taliyah geri savrulmasın, W'su geliyordur. Emirim kesene bereket, bir kahve içerim. Parayı benden I B A N atıp isteme. Vermeyeceğim çünkü.
Oh. Bu play'e bir F F geldi. Neyse G G. Fenasal. Hızlı E. Sokuşkan E. üç milyon Kindred. Bu bize net counter gank atar. Bakalım yayıncı Cartçurt var mı? Yayıncı yok. Aa ne güzel lan. Kupa çıkıyor üstünde. Güzel tasarım. Bu diye sana musallat olmuş. Öyle yapacak bir şey yok. İki takım da güzel bu arada. Ama jungle diff'e gider. Muhtemelen adam bana diff atar diye düşünüyorum. üç milyon Kindred'i varsa. Bu arada doğru diyor. Fed olursam hepsini teklerim. Ama Kindred dediğim gibi counter gank atacaktır. Ben ondan korkuyorum. Neden T R'de oynamıyorsun? T R'de oyuncu kitlesiyle West'te oyuncu kitlesi arasında çok fark var. En azından yüksek elo'da. Pro'larla denk geliyorsun. T R'de pro oyuncu var mı? Challenger dört bin beş bin puan ol. Bak atıyorum kafadan. Maksimum bin beş yüz iki bin oluyorsun. iki bin de çok zor. Challenger seksen iki bin puan ol. Bir tane pro geliyor mu oyununa? Gelmiyor. Bitti. Bir de şu an yayıncılık yapıyorum. Hayatta oynamam. İmkanı yok. Anamıza söven mi dersin? Oyunumuzu trolleyen mi dersin? Kanka ben senden nefret ediyorum mu dersin? Neden nefret ediyor onu da bilmem. Kindred ne kadar hızlı orman dönüyor? Var mı bilgisi olan? Vision'ım yok ama. Oo kestik mi lan? Kai'Sa'nın flash'ı varken neden agresif yapmadı ve Kindred burada mı? Net burada. Yo. Ya Poppy. Vey bize pushluyor. Takıma güvenme kural bir. Ve lane bize pushluyor. İkinci olarak adamların ikisinde flash'ı var ve Pop oynuyor adam. Yani Poppy tek atıyor zaten, tamam mı? Leona planım değil bu arada. Adam yanımda dursa bile bana bu kadar fazla combo atmayacaklar. Mal mal işler ya. Yemin ediyorum mal mal işler. Abi adam Adam ejdere E attı ya. Okey. Top lane'im gitti mi acaba? Tüm farmları aldıysa sıkıntı ama bot lane'imi çok öne geçirdim yani. Oyun win olmalı bence. Aleykümselam dostlarım. Burayı clearlayıp burayı da clearlayıp bir daha bota gank atıp da kesersek rakip için bayağı kötü olur. O güzel dive attılar. Tamam, şimdi dive atalım. Gel gel buraya gel. Ne haber? Bir de koşayım ya direkt. Senin nasıl iletişime geçilebilir? Instagram'dan ya da Discord'dan yazabilirsin. Discord daha uygun olur kanka. Ona nasıl diyeyim? Yasuo Q attığında nasıl Q'm çarpmadı lan? Ekran böyle kaldığı için mi? Şurada kaldı ya köşede. Beynim yetmedi herhalde Q'ya. Ben isteyerek orman oynamıyorum. Şu an jungle attığı için oynuyorum. Şunu almamız lazım ama. Hazır üstünüz. Word mü peki? Bence değil. Beklese alıyorduk çünkü. Aleykümselam dostum. Kamerayı sağ üstte alırsan daha iyi olur. Map'i de kapatıyorum ama kanka. Hani burada durmasının bir sebebi de map'i kapatmak. Reis bir tık hızlı geliyor. Niye? Ulti mi attı acaba? Kule. Dalga mı geçiyorsun kanka? Hocam bak adamların flash'ı var. Outplay olduk.
E'si olmasa kaçardım. Bak adamların flashları var, outplay olduk görüyor musun? Mal mal dive atıyoruz. Bırakın kanka, adamlar gelsin. Gelmiyor mu? Ben birini teklemeye çalışayım. Tekleyemedim mi? Kuleyi alın çıkın. Bu kadar basit. Gerçekten mi? Adam arada kaldı lan. W'ye attım, adam arkaya geçmiş oldu. Yürür mü? Ne diyorsunuz? E T video neden yok? Bugünlerde biraz işler hep karıştı diyeyim. Oo sen orada mı attın bir de? Oo. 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 Sen o totemi orada atarsan oğlum yandın. Aa niye atmadı lan ultiyi? Yasuo niye bu kadar kötü oynadı kanka? <laughs> Aleykümselam dostlarım. Of Yasuo ne güzel oynadı lan. Biz yanlış tanımışız adamı. Ön yargılı bulunduk. Yok ya, farmlamayacağım abi. Gideceğim birilerini kesmeye bakacağım. Hiç farmla uğraşmayacağım. Koşalım gidelim. Bu adam buraya mı yürüdü? Ben mi yanlış gördüm? Bence bunu alacak. Yok, almayacak. Oha öldüm. O ne lan? <laughs> Oha Rapid Fire mı var? Tamam, istediğimi yaptım. Ama öleceğim mi? Okey tamam. G G V P. Yayın kaça kadar abi bugün? Bakalım hocam. Gittiği yere kadar. İsim Ömer miydi Osman mıydı kral? İkisi de değil kanka. Bekirhan ismi.